Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Lumber Tycoon serilerini beğeniyorsunuz biliyorum. Arkadaşlar en son Lumber Tycoon serisi sıfırlanmış. Yani pardon, yani bize yeni hesap açmaya çalıştık. Açamadık arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir hesap açıp oradan Beta X alacaktım. Videoda gösterecektim ama alamadım. Her şey suya düştü. Ayrıyetten hesap da gitti. Neyse ki baltaları ve çoğu eşyayı kurtardık. Şu an arkadaşlar yeniden oyuna başlıyoruz yani kısacası. Sadece base'im olmayacak ama eşyalarımın hepsi olacak. Yani MNX, NDX falan var diye hepsi olacak. Şimdi bir tane hemen hesap yükleyelim. Alican neredesin?
Hani lava ağaçlarına çıktığımız yer var ya, işte orası.
Tamam. Şu an gidiyorum Alican'ın base'inin oraya geldim. İşte burada çocuk. Vay be, benim tüm eşyalarımı yüklemişim ama gerçekten. Bir tek sawmill yok.
Abi neredesin?
Burada. Geliyorum.
Lan
Ne?
şey alabilirsiniz.
Tamam, ben sana verdim. Sen de bana ver.
Tamam. Tamam.
Eyvallah Ali. Şimdi arkadaşlar
Lan şurada verecektim ben bu baltayı. Bak oyun çıkarsa senden bilirim.
tamam.
Lan çıkacak oyun ya.
Alican bir de ben sana Alican 13.000 lira para göndermiştim. Onu atar mısın?
13
Tamam. Ne işte ne kadar Alican 1000 lirası sende kalsın, tamam mı? Sen bana 11.000 lira at. Çünkü biz yeni sawmill falan alacağız ya, onun için. Benim ne çok eşya varmış lan. Sen 1000 lira attın yalnız Alican. <laughs> Neyse o da olur. Merak etme. Ben şimdi gidiyorum. Bir tane araba alacağım. Geri geleceğim hadi.
Lan beni bekle.
Tamam gel.
Geliyorum.
Ben de senin arabayı aldım. Heh. Anam araç zıpladı.
<laughs>
<laughs> Neydi?
Kırbamız hayırlı olsun.
Tospik canım arkadaşım.
Abi kurbağamız hayırlı olsun.
Bir tane araba al. Alican sen bir tane araba alıyorsun, tamam mı? Ben de gidiyorum bir tane arsa alıyorum.
Abi araba alıyorum derken.
Araba işte.
Sana mı alıyor?
Evet, 400 lira bir tane.
Ama senin alman lazım.
İyi de ben şu an.
Yoksa sayılmıyor. Benim oluyor. Kendi arsama koymuş oluyorum.
Yo, başkasının arkasına arsasına da koyabiliyormuşuz.
Yo.
Sen yine de dene.
Para göndereyim.
Tamam.
Onunla 400 para göndereyim.
Ben de arsa alayım. Senin arsanın karşısını alıyorum. Aldım gitti. Bu arada arkadaşlar Spooky Wood'lar da gitti. Oğlum ya biz o ağacı bulmak için biraz uğraşmıştık ama. Neyse yeniden buluruz belki. Belki.
Para gönder.
Zaten ben buradayım ya.
Almıyor.
Neyse boşver, bende 1000 lira var zaten.
Yine de göndereyim. Okey. Lan neden hep başarılı? Dükkanda olmuyor mu?
Elhamdülillah. Hadi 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 bin gidiyoruz.
Ben unutmam.
Onu öyle bir hapşurdum ki vallahi. Şu an ciğerim rahatsızlandı ya. Ciğerim sıkışıyor oğlum. Ay. Geldik. Benim base'e. Şimdi arkadaşlar base'den eşya aktarma yapacağız. Şimdi arabayı koyuyoruz. Koyduk. Şimdi Alican'la beraber eşyalarımızı aktaracağız. İlk önce baltaları buraya koyacağız. Hadi.
Lan ne oldu aracı?
Sen sürücü koltuğunda değilsin ki Ali. Sen yolcu.
Ne oldu aracı?
Hadi Ali hadi gidiyoruz.
Drift adam be.
Alican eşyaları almaya gidiyoruz hadi. İlk önce dinamitleri alıyorum ben.
Allah Allah. Bu ne?
Bu arada arkadaşlar ben bu hesaba Robux almayı düşünüyorum. Sizce iyi bir fikir mi?
Abi anlamadığım bir şey var. Bu ne?
Yani ayıp olur mu? Oğlum almazsam ayıp olur.
Dur abi bu ne?
Tamam lan alacağım ben.
Bu ne abi?
Neyi? Neyi ne?
Bu siyah şeyler ne?
Oğlum onlar neon ışıklar. Bak üzerine tıkla kontrol ete. Beyaz neon tel yazıyor.
Beyaz neon tamam.
Hadi Ali hadi arabana eşya yükle.
Lan neden fake Benim.
Bu arada arkadaşlar önceki videomuzda Scary Teacher'ı Hayri'yi korkunç öğretmen yakalamıştı. Sizce Hayri'ye ne olacak arkadaşlar? Hayri'nin sonu nasıl olmasını istiyorsanız, sonraki bölümde ne olmasını istiyorsanız yorumlara fikirlerinizi yazın. Bence aga var ya, Kamil Akın ve Mert gelsin böyle. Bassınlar yani, ortama bassınlar. Aycan kendi arabana doldur. Ben kendiminkine dolduruyorum. Şu dinamiti de alalım. Alican'a da birazcık eşya vereceğiz. Mesela baltalarımızın çoğunluğu Alican'da kalsın. Bir. Şu anda ben baltaları topluyorum. Tamam. Daha balta var mı? Ha var. Tamam. Bir de burada ne var? Sırt çantam dolmuş. Ben bunları bırakıp geliyorum Ali.
Tamam.
Sen de kendi arabana yükle bence artık. Geri geri gitmeyin asla. Araç hareket etmiyor. Hayda. İşte şu tekerlere baltayla dokununca bir şey oluyordu. Oluyordu yani. Ha bak doğruymuş.
Ankor mı? Ankor değil miydi?
Ankor değil oğlum.
Ben ankor diyordum.
Eskiden de o. Şimdi şöyle aracı şuraya park edeyim. Evet. Ondan sonra respawn yeni araç diyelim. İşte her şey burada duruyor. Şimdi de bir de baltaları koyalım. Baltaları boşaltalım. 1 2. Şunları. Turn alalım. Tamam. Yani üçünü de bırakayım şimdilik. Şimdicik. Bende Rukiria X var.
Satsana şunu.
Bende Rukiria X var.
Şunu satsana.
Tamam Aycan, sen o eşyaları boşalt. Ben de diğer eşyaları.
Saçını tabelasını satsana.
Tamam onu satacağım. Sen şu an kamyonundaki eşyaları yer... Lan tabelanın içinden geçtin ya.
Ne var?
Aycan kamyonundaki eşyaları koy, ben bunu satıp geliyorum.
Ne?
Tamam. Kamyondaki eşyaları arsaya koy. Tamam. Ben de bunu satıp geliyorum.
Ben şunları satayım, geliyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Skyblock oynayamayacağız sanırım. Çünkü yani Skyblock hesabı gitti. Eman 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 eman. Ben de diğerleri gibi şarkı söylemeye de başladım. Evet. Geldik yine base'imize. Allah. Burada bir tane kabağımız var. Bunu alıyoruz. Baltaları da alıyoruz. Teker teker. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam. Endeks almadım. Diğer kalan balt.
Zaten apendeksim kaldı benim. La aldım bütün şeyimi.
Tamam tamam. Koyuyorum. Bana bir tane endeks yeter. Ayrıca 5 tane endeks getirmiştim. 4'ü sende kalıyor. Neyse, geri kalan baltalar senindir. Satabilirsin, istediğini yapabilirsin.
Sanki daha çok var.
Ölmemeye çalış ama. Şimdi geri kalan eşyaları alıyoruz, gidiyoruz.
Acaba elimdeki arabayı ağaçları satma yerine koysam ne olurdu?
Bir şey olmazdı kardeşim. Sadece arabanı oraya koymuş olurdun.
Satılır mıydı acaba?
Allah'ım sen bana niye bunu nasıl ama tövbe tövbe. Şöyle aldığımız eşyaları şuraya koyalım. Tamam. Bitir. Bu arada bunlar neon ışık. Ya boşuna onları burada oraya taşıyorum sanmayın. LED ışık. Efendim. Tamam, keseceğiz zaten. Ama ilk önce eşyaları taşımamız lazım. Sonraki Lumber Tycoon'un bölümünde ne yapmamızı istiyorsunuz arkadaşlar? Onları da yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz. Şu led ışıkları taşımak uzun iş olacak yani, onları şu an yapmayacağız. Alican neredesin? Hadi gidiyoruz.
Ya abi altta eşyalar var ya. Yemin ederim ki eşyalar var ya.
Neredesin? Neredesin Ali?
Lan gidemiyorum ya. Gidemiyorum.
Neredesin?
Ama lan böyle
Ya arabayı respawnla.
bir araç.
Sen nasıl becerdin oraya park etmeyi?
Başardım. Ne demek efendim var. Lan aracımı çaldılar.
Ben gidiyorum senin aracı yeniden çağırmaya.
Ben 5 saat çağırıyordum.
Ha, gerek kalmadı, bak aracın çıktı. Neyse.
Hiç yardımını almadı. O yüzden çarpacağım otolar.
Ya bak base'in içerisinde dolaşma ya. İşte ben sana o yüzden böyle söylüyorum. Allah'ım. Ulan beynimin seyfi.
Lan nereye gidiyoruz ya?
LED ışıkları taşıyacağız. İstersen ayrıca sen de taşıyabilirsin. Kontrol et tuşuna basıyorsun. Sonra hareket ettire basıyorsun. Sonra benim base'e geliyorsun. O kabloları oraya koyuyorsun. Şöyle koyalım led ışığı. Tamam. Bir de arkadaşlar bu eşyalar burada güvensiz bir şekilde duruyor. O yüzden en yakın zamanda duvar falan çekmemiz lazım oraya. Bir de şu an bizim sawmill almamız lazım. Sawmill parası da Alican'da.
Ben hesabımı abimden daha iyi korurum.
Alican sende kaç bin var? Ya yine mi girdin ya?
Ben gidiyorum.
Ya az kala ben giriyordum. Hadi Ali.
Şimdi sana kısmet zamanı. Kısmet time. En time. Para gönder.
Alican yeni sawmill alacağız hadi.
Kaç? Kaç TL?
Sana sawmill almaya gidiyoruz Ali.
Kaç TL?
Bana değil Alican, sana sawmill alacağız.
He.
Hadi lan hadi.
Lan ben sana dediğin sanmış.
Hadi Ali.
Geliyorum, geliyorum. Nerede benim?
Ana.
<laughs>
<laughs> Arabaya girdi.
Bir daha ya tamam artık artık.
Blueprint'in var mı Ali? Ali blueprint'in var mı?
Var.
Telefonunu...
Dur şey.
Ana dur. Merak etme ben hallettim bile.
Allah.
Sana sawmill almaya gidiyoruz Alican hadi. Ronaldo'yu sana <laughs> isteyeceğim evet.
Yok, Ronaldo'yu bana isteyin.
Ronaldo'yu sana isteyeceğiz. Oğlum sana mı bakar lan Ronaldo? Baksa baksa bana bakar. Ne yapacak Ronaldo seninle? Hamsi falan mı tutacak? Yok annenle. Öyle bir edit izlemiştim, aklıma geldi. Şimdi bakalım bakalım hangi sawmill'i alabiliriz.
Değil.
11.000 liralık var burada.
11.000. Lan hanginiz yapıyor onu?
Hadi Ali, alıyoruz bunu.
Ver hemen.
Ali.
Lan, aha. Geliyorum, geliyorum.
Sende kaç lira var?
11.000.
Tamam al. Ya merak etme, zaten buz ağaçlarına gideceğimiz için alıyoruz bunu. Hadi. Evet tamam hadi. Aldın mı? Almış. Ha.
Sen
Hadi, hadi. Senin aracın nasıl benimkinden daha hızlı gidiyor?
yok, benimki dostluğa galiba. Seninki de ağası bence. Benimki tosluğa geliyor.
Şimdi ikinci arsaya geldik. Bunu açıyoruz.
Kapıyı aç. Nereye koysak?
Evet.
Buraya koysak iyi olur. Dur çık çık.
Ben koydum bile.
İki tane koymadık değil bulduk.
Sen de koy bir tane.
Gelsin.
He. Bak oyun akıllılık etmiş. Hadi. O zaman arkadaşlar sonraki videoda ne yapalım biliyor musun? Balta satmaya çalışalım. Ya da farklı türde ağaçları, zombi ile altın ağaçlarını almaya gidelim. Ne dersiniz? Bence olur. O zaman öptüm.
Beni baltayla kesme.
Bye. Bu arada size iki tane balkabağımız da burada kalmış. Bunları da götürelim de videoyu öyle bitirelim. Hadi hadi hadi.
Aa, gelemiyorum, zombiye çarpıyorum. Gelemiyorum, zombiye çarpıyorum.
Hadi hadi.
Aman aman aman.
Evet.
Ben yine aynı soru.
Arkadaşlar şu an her şeyi koyduk burada. Yeni bir tane base yaptık. Şöyle bir tane de fotoğraf alalım.
Tamam al abi al.
Harika oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.